Onlarca seymenin arasında Mustafa Kemal Paşa'yı kır atıyla karşılayan biri daha vardı. Yağcıoğlu Fehmi Efe. En güzel zeybekleri onun için oynuyor, en güzel türküsünü onun için söylüyordu. Halkın mutluluğu sokaklardan taşıyordu. Kurtuluşun müjdesi alınmıştı. Mustafa Kemal'in gözlerinde yanan ışık, çevresindeki her göze çarparak ışık da oluşturuyordu. Halk bu ışığın aydınlığında Hüdayda'nın muhteşem ezgisiyle töresine sadık bulgurunu kaynatacaktı. Hüdayda. Gel Polat.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, öz kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanı yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Cömert, yiğit, mertlik dolu özümüz. Yalan olmaz, doğru, tektir sözümüz. Düşmanlara karadır bizim gözümüz. Bize Ankara'nın Seğmeni derler.
Oğuz boyuyla dolu ülke yöresi, Seymenlik soydadır ata töresi. Ülkemin seymenler olmuşsa gözdesi, Mustafa Kemal'in eseridir, zafer nişanesi.
Ankara'mızın milli marşı dediğimiz Hüdayda'mıza güzel bir sunum yapan seymenlerimize kocaman alkışlarımızı eksik etmiyoruz.